Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi biz Eslem Ada'yla bir oyun oynayacağız. Şu şekilde bir harita diyelim buna. Bunun adı harita olsun. Haritamız var. Bu, bu haritanın aynısını boş haritalarımıza yapacağız.
Evet. Evet, annem de katılacak bu arada. Bu, buraya buzlardayız annem.
Evet, şimdi burada gördüğümüzün aynısını yapacağız. Hem, hem hız hem dikkat için.
Evet.
Buna sadece dört kere bakma hakkımız var.
Evet.
Bakalım hata yapacağız mı? Ve küçücük bir şifre var burada. Ona da dikkat edeceğiz mi yaparken? Önce iyice inceleyebilirsin.
Anne,
Efendim.
bu yoksa senin benle.
Yo, burada dikkat testimiz de var dedim ya hayatım. Onun için işte iyice bak şimdi. Sonra da dört defa bakma hakkım var. Aynısını yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ilk birlikte bakalım. İlk satıra bakacağız birlikte. Bakıyor musun sen?
Üçten ayak.
Evet. Kapatacağım artık. O kadar uzun bakamazsın.
Tamam.
Kapatıyorum. Ben başladım.
Anne, yere uyuttum.
Hatırladığın kadar yap. Yarış ya zaten.
Ya hayır, bir daha.
Hadi güzelim.
Ya bir,
Tamam, o zaman bak dört kere bakma hakkın vardı ya.
ya,
İkinciyi kullanıyorsun.
ya bir tane bakayım.
Tamam, ikinci bakma hakkını kullanıyor Eslem Ada. Ben bakmıyorum şu anda.
Tamam, baktım.
Bakalım kimin mi daha doğru geçirecek haritayı kendi haritasına. Ben,
Çizdim bir siteyi.
ben ikinci bakma hakkımı da kullanıyorum.
Tamam.
Sen de üçüncüyü kullandın baktığın için. <laughs>
Tamam, baktım.
Tamam, kapatıyorum.
Hı. Anne böyle çizdim ama bir şey oluyor mu?
Evet. Olmaz. Ben de unutuyorum. Eslem Ada aklımda kalmıyor.
Yummy.
Yo, yamuk olması önemli değil. Aynı olup olmamasına bakacağız. Bakalım sonuçta.
Anne suya sınıyor.
Aşkım sen tek kare tek kare hatırlarsan çok zor bitireceksin bu oyunu.
Anne.
Tamam, bir kere bonus vereceğim. Bu bakmanı saymıyorum. Hakkından. İki hakkın halen bende duruyor.
Tamam.
Ben bile unutuyorum biliyor musun? Diğer alt satıra geçtiğim zaman. Arada da konuşturayım seni de unut.
Hmm.
Kopya çekme sakın, bakma.
Oh my god.
Nerede yapıyorum arkadaşlar Eslem Ada bakmasın diye. Hmm. Aslında dört kere bakma hakkı vermiştim. Sen kullanmadın hakkını iyi. İki bakma hakkın duruyor şey haritaya. Benim haritam bitmek üzere. Bakma. Aa.
Anne bakayım ya.
Hayır, oyun bu. Sonuçta hata da yapabilirsin. Eğlen- Önemli olan eğlenmek.
Mm-mm.
Hadi sus. Bir, bir kere şuraya bakma hakkını kullan. Bir kere şuraya bakma hakkını kullan kopyacı. Kopya çekmek çok ayıp. Senin beynin gelişsin diye bu oyunu yaptık. Sen kopya çekiyorsun. Tekrar bakma hakkımı kullanıyorum.
Tamam. Tamam.
Benimki bitmek üzere. Benimki bitti.
Benim de bitti de.
Hatırladığın kadar yap o zaman artık. Kaç kere baktın?
Öte ne?
Ben hiç kopya veremem hayatım. Hiç kopya veremem. Hayır. <laughs> Hatır, hatırladığın kadarıyla yapabilirsin. Bak bir yere daire yapmışsın. Zaten her kutucukta farklı vardı. Düşün biraz. Bir de dikkat de vardı haritada. Bakalım dikkate dikkat ettin mi? Son o da bitti Eslem Ada. Başka da hakkın yok. Onu aldım artık.
İşte.
Bitirdin mi?
Evet.
Sonra yok bitirmemiştim falan deme yok, tamam mı? Bitirdiğini tam kabul ediyor musun?
Evet.
Hazır mı? Haritanın aynısını yaptığına emin misin?
Eminim.
Tamam. Arkadaşlar haritamız bu. Bu benim yaptığım. Bakalım. Bakıyoruz şimdi. Getir Eslem. Otur Eslem Adacığım. Kalkma aşkım. Aa, ilk satırımız doğru. Benim. Eslem Ada'nın da ilk satırı doğru. İkinci satırlarımız doğru. Üçüncü satırlarımız doğru.
Dördüncü satırlarımız doğru ama Eslem Ada burada dikkat etmediği bir şey varmış.
Oh my god.
Haritamızda dikkat şifresi işte buydu. Buradaki yuvarlağımız pembe olacaktı.
Hmm.
Bak, küçücük ayrıntılar kazanmanızı önleyebilir. O kadar emeğiniz boş olmuş olabilir.
Hmm. Hmm.
<laughs> Sonradan boyamak hiçbir işe yaramaz. Sen bu yarışı kaybetmiş sayılırsın.
Hayır, daha bekledim.
Bak ben sana ama kaç kere dedim, dikkatli bak dedim, şifre var dedim, bitirdin mi emin misin dedim, bonus bile verdim.
Ha, hayır, bitirdim.
Evet, bitirdi. Eslem Ada daha küçük olduğu için okula bile gitmiyor Eslem Ada. Bu kadarcık olabilir. Ben bu şekilde
Ama bu kimin? Benim. Bunun devamı da bu var. Biri de annemde. Diğer yerini de yıktı sayıyorum.
getirme aşkım.
Ya sayayım ben.
Evet, bunlar Eslem Ada'nın etkinlik setleriydi. Çok güzel yaptı bunları gerçekten. Bir, bazı yerlerde bizden yardım aldı ama çoğu yeri kendi yaptı. Siz de böyle etkinlik kitaplarınızı yapabilirsiniz. Gerçekten bu kitap serisi de çok güzeldi. Bakın arkadaşlar, küçücük bir ayrıntı. Hayatta her zaman karşımıza bu küçücük ayrıntılar sorun olarak çıkabilir. Ama biz bakmasını iyi bilirsek hiçbir sorun olmaz.
Cicitim. Biri bu.
O üç numaralı kitabın Eslem Adacığım.
Biri so.
Evet.
Biri bu.
Bu da dört numaralı.
Biri bu.
Eslem Ada bunların hepsini bitirdi. iki. Bir burası. Bu da beş. Bu da üç. Bunların hepsini Eslem Ada bitirdi. Okula gitmiyor ama kışın bir ara kreşe gitmişti.
Evet.
Orada öğretmeni tavsiye etmişti bu yayın evini.
Arkadaşlar yedini göstereyim mi size?
Ama videomuz çok uzuyor aşkım. Onu başka zaman göster.
Ya hayır.
Hadi bunu kapatalım. Başka video çekeriz. Onu da gösterirsin.
Hayır, hayır.
Bu güzel küçük oyunumuz çok güzel bitti. Eslem Ada'ya benimle birlikte oynadığı için teşekkür ederim. Şifrenin kalemi aslında masadaydı. Ben bir ara aldım, masadan kullandım. Geri bıraktım. Etrafımızda olan şeylere gözlerimiz dört açalım lütfen. <laughs>
Ya bir göstereyim arkadaşlar ya.
Tamam, bay bay de, ben tekrar video açacağım senin için. Onu tanıtırsın. Tamam, o ayrı.
Bye bye.
Bay bay. Abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. <laughs>
Hoşça kalın.